Sayın Çelik.
Karşılık içeriğinde şahsımı da hedefe alan cümleler oldu.
Buyurun Sayın Çelik.
Cevap hakkımı kullanmak istiyorum.
2 dakika size sataşmadan söz veriyorum.
Evet değerli milletvekilleri, şimdi öncelikle Sayın Hatip'in konuşmasında kendi politikalarıyla ilgili, kendi çalışmalarıyla ilgili gerçekten kamuoyunu, bizleri ikna edecek olan bir tek cümlenin dahi geçmemesi zaten aslında her şeyi açığa çıkartıyor. Bu bir. İkincisi, oran. Parlamentodaki oran meselesi. İyi ki Halkların Demokratik Partisi var. İyi ki gerçekten sistemimiz o kadar çok kadın temelinde devam ediyor ki, iyi ki varız ki, iyi ki bu oranı yükseltmişiz diye buradan tekrardan hatırlatmak isterim Sayın Hatip. Onun dışında şimdi bu kürsüde gerçekten bazı şeyleri konuşabilmek için bir kere duruşunuzun ve sözlerinizin de gerçekten buna uyması gerekir. Şöyle, bu toplumda şu anda bu ülkede şu koşullarda biz barışı konuşabiliyor muyuz? Barışı konuşan onlarca akademisyen, avukat, muhalif olan herkesin sesi kesilmişken, hepsi cezaevindeyken, bu kadar hızlı bir şekilde tutuklanıyorken, sizin bahsettiğiniz bu konuşmaların gerçekten karşılığı var mı? İkincisi, Sayın Demirtaş. Sayın Demirtaş'la ilgili olarak söylediğiniz konuşmanın, burada zikrettiğiniz, bir kadın olarak aslında cevap vermek istemedim ama hiçbir tutarlılığı, hiçbir şekilde doğruluğu olmayan sözlerin bu kürsüden kamuoyunu yanıltarak, kamuoyunda bir algı yaratma hissiyatıyla söylenmiş olması gerçekten çok üzücü. Meselemiz kadındır, kadın politikalarıdır. 15 yıllık iktidarınızda gerçekten kadınlara yönelik ne yapıldığıdır, ne yapılmadığıdır. Eğer araştırılmasını istediğiniz ya da tespit edilmesini istediğiniz bir durum varsa önergemiz zaten bu yüzdendir. Buyurun gelin komisyonu kabul edin. Hep birlikte oy verelim. Başlayalım araştırmaya. Gerçekten kadınlar bu ülkede neden ölüyor? Neden katlediliyor? İstihdam neden bu kadar düşük? Neden bu kadar sosyal, siyasal ve toplumsal alanda kadınlar yok diye açığa çıksın. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Çelik.